Bir amına koyayım.
Sen hadi lan bu
Oğlum alırız lan.
İnşallah be. Elenirsek vallahi çok kötü olur.
Var ya bası yaparlarsa dalmayacağız ha.
Aynen aynen. Şu var ya. Oğlum yani. Ama ben HKMC mi oynuyorum lan?
Ne Ya bak TV yok diyor bak.
Niye ağlıyorsun lan?
Direkt direkt dalıyoruz ya.
HKMC istediler oğlum HKMC oynuyorum. Oğlum şu var ya bir de A4'lük buludu ve 7'yi de alıyorum ya. Sonra o da bir gelsin.
Zıplaya zıplaya bir hal oldu.
Hadi oyun bu de oyun. Ananı görsün.
Odadan çıktı, odadan çıktı, odadan çıktı.
Şeref. Evrilir işte.
Abi odadan çıktı, odadan çıktı.
Bekle bekle yürü TS TS yürü.
At sesi. At herkese at bana da at.
Böyle sike sike yürü sizi. 6-5.
Tamamdır. Tam odadan odadan çıkarken TV'yi aldım.
Hepsi aynı anda mı düştü?
Odadan çıkarken aldım ben.
Yürü. Ee, Can'ı çağırın buraya.
At sesi.